Marmara'nın doğusunda, denizle dağın buluştuğu yerde, Kocaeli. Binlerce yıldır ticaretin, kültürün ve medeniyetlerin kesiştiği nokta. Antik çağda Nikomedya olarak bilinen bu şehir, Roma İmparatorluğu'nun doğudaki başkenti olmuştu. İmparator Diokletianus burada sarayını kurdu, şehir, imparatorluğun kalbi haline geldi. Limanları imparatorluk gemileriyle dolup taşardı. Nikomedia, Roma'nın gözbebeğiydi. Bizans döneminde de önemini koruyan şehir, Osmanlı'nın Marmara'daki kilit noktası oldu. İzmit, İstanbul'un kapısıydı. Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamı Pertev Mehmet Paşa'nın yaptırdığı cami hala zamana meydan okuyor. Saat Kulesi ise Sultan Abdülhamid'in tahta çıkışının hatırası olarak Körfez'e bakıyor. Cumhuriyet döneminde Kocaeli, Türkiye'nin sanayi üssüne dönüştü. Otomotivden petrokimyaya, limanlarından dünya pazarlarına açıldı. Ama bu şehir sadece çelik ve beton değil. Körfez'in sularında, Kertepe'nin yamaçlarında, Maşukiye'nin derelerinde yaşam hep var. Binlerce yıllık tarihi, zengin kültürü ve üretken insanlarıyla. Burası Kocaeli, zamanın içinden geçen şehir.